Şimdi gelin konuyu biraz değiştirelim. Biraz böyle havamız dağılsın. Hepsinin yaşı 60'ın üzerinde ama çocukluk yıllarını hiç unutamamışlar. O günlere özlemlerini giderebilmek için ilerlemiş yaşlarına bakmadan çocuklar gibi kar üzerinde kızak yarıştırıyorlar. Hızlarını alamamış olacaklar ki bunu şimdi köyler arası yarışa çevirmeye çalışıyorlar. İşte o ihtiyar delikanlılar.
Şimdi yakaladım seni.
Haydi bismillah.
Yakaladım seni.
Ellerinde selfie çubuğu, altlarında kızaklarla çocuklar gibi eğleniyorlar. Yaşları 60'ın üzerinde ama neşelerine ve dinç hallerine bakınca çocukluk yıllarından bir şey kaybetmemiş gibiler.
Akşam eğer sulanacaksa suluyoruz. Sabaha donmasını bekliyoruz. Sabahleyin de erken saatlerde binmeye başlıyoruz.
Görüntüler Ağlı'nın Yeşilpınar köyünden. Kızakta kayan dedeler aslında büyük şehirlerde yaşıyor. Ama buralara kar düşüp kızak yarışı zamanı yaklaşınca soluğu köyde alıyorlar.
İstanbul'daydık, geldik köye bir aydır. Bu kışı yaşayacağız. Yaşamak için geldik. Kış aylarını çocukluğumuzu özledik. Bir bakıyoruz köylerde kimseler kalmamış. Eski gelenekleri sürdürecek.
En büyük hedefleri önümüzdeki günlerde Ağıl'ın köyleri arasında düzenlenecek kızak yarışında dereceye girmek.
Yeşilpınar köyündeyiz Ağlı'nın. Çakır hocamla, Muharrem Köse ile diğer arkadaşlarımızla böyle bir kızak yarışı yapıyoruz. Eğleniyoruz yani daha doğrusu.
Kendilerini doğup büyüdükleri topraklara atan bu ihtiyar delikanlılar kış boyunca çocuklar gibi eğleniyorlar.
Kayığı aldı eline, benden yarış edecek. Arabayla.
Sen arabayla, ben kayıkla. Hadi bak.
Bakalım, hadi başlayalım. La, ben kalkana kadar sen adam gitti ya. Adam gitti. Adam gitti, yetişmek mümkün mü? Baba baba.
Ellerinden selfie çubuğunu düşürmeyen ihtiyar delikanlılar bu eğlenceli anlarını sosyal medyadan sık sık paylaşıp yeni nesli de özendirmeye çalışıyor.